Arkadaşlar görüyorsunuz biz e, üç tane görgüsüz bir, <laughs> bir arabaya üç tane görgüsüz böyle mikro elektrikli aracın arka koltuğuna.
Selamlar arkadaşlar. Evet. <laughs>
Bir de bakın montlarımızla beraber üç kişi buraya sığdık yani. <laughs>
Evet abi, hayırlı olsun aracınız. Hayırlı olsun abi.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Ya bayağı abi bu bayağı geniş ya. Üç kişi biniyoruz.
Allah sana daha iyisini nasip etsin diyeceğim ama sende zaten daha iyisi var.
Amin abi.
Ama bu da onun değil mi?
Estağfurullah abi, bu da çok güzel ya.
Şeye göre iç olarak nasıl sence iç hacmi?
Aha. Abi vallahi çok güzel arkadaşlar, bakın şu an üç kişi oturuyoruz.
R V on gibi yani neredeyse değil mi?
Vallahi aynen, neredeyse R B ona yakın yani abi.
Aynen öyle.
Gerçekten güzel.
Bir arka bagajı olsa tamam.
Aha, aha.
Ama bunun önde bagajı var ha, biliyor musun?
Kesinlikle. Aa, oo çok iyi.
Evet. <laughs>
Şurada
Yani telefondan bağlandık. Sunroof var. Yani donanım olarak donanım olarak bayağı bir şey var yani.
aynen sunroof da var. Bayağı güzel abi ya, bayağı güzel. Bak şurada e, Arzu arkadaşlara göstersene kapının şu kalınlığını falan. Şu yan tarafta bak. Bayağı iyi gerçekten. Arkadaşlar dizayn olarak vallahi araca ben bayıldım. Çok şık. Abi dizaynı çok şık arabanın.
Güzel, gerçekten güzel yani. Bir fiyatı olarak yani şimdi insanlar fiyatlar pahalı diyor, diyoruz ama piyasaya göre uygun.
Çok şık ya. Aha.
Ama tabii yani
Bence de çok uygun. Evet arkadaşlar bakın, o çok güzel. Bunlar e, led mi abi? Bu şeyler.
lambaların hepsi de.
Hepsi led değil mi lambaların? Evet arkadaşlar, lambalarımız da led aracımızda. Vallahi çok şık ya. Mehmet abi.
Evet.
Şeyde e, ön, açsana abi bir ön kaputu.
Ön kapı açayım mı?
Evet arkadaşlar, ön kaputu açıyoruz.
Sen de fiyatını sor bana.
Aa, doğrudur. Vallahi ben bu kadar iyi beklemiyordum aracı gerçekten.
İnsanlar görünce
Evet arkadaşlar bakın burada da bir tane bagajımız var. Vallahi çok iyi ya.
şuradan cam suyunu koyuyorlar.
Ha, cam suyu burada.
Kaloriferi var.
Kaloriferi var mı abi?
Var var.
Kliması falan.
Klima yok da ısıtma var yani normal.
Isıtıcı var değil mi?
Evet.
Çok güzel ya.
Arabayı biz beğendik ve aldık yani.
Vallahi çok güzel abi.
Tavsiye ederim.
Bak şurada şey de var.
Alan.
Koruma demirleri de var.
Aynen. Yani aracı alan bence karlı çıkar yani. Şu anki fiyatı uygun. Tabii pahalı.
Çok uygun.
üç yüz bin lira az para değil ama yani bence şu an piyasadaki araçlara göre iki kişilik araç alıyorsun.
Değil.
Şu anda dört yüz bin lira elektrikli.
Aynen. Aynen abi.
dört kişilik üç yüz bin lira yani.
Vallahi çok iyi. Şu Evet.
Hatta bizim beş kişilik. Ne diyorsun sen arabaya binsene ya da buna bin.
<laughs> Abi şöyle kapatıyorum.
Fark etmez. Kapat değil.
Evet kapattım.
Tık diye kapanıyor bak, gördün değil mi?
Evet. Harika ya. Bir aynaları manuel galiba değil mi Mehmet abi?
Aynaları elle ayarlıyorsun.
Elle ayarlıyorsun.
Camlar otomatik.
Camlar, evet, camlarımız otomatik arkadaşlar. Onu gösteririz şimdi içeriden. E, lastik ebatları neydi Mehmet abi? Evet, yüz otuz beş arkadaşlar. yetmiş R on iki. on iki inç jantlarımız var. Bunlar alüminyum mu abi?
Alüminyum alaşımlı jant.
Evet. Disk fren.
Jantları çok güzel.
Jantlar çok güzel. Evet. Disk fren. Arkada da dört, de, dört tekerlekte de arkadaşlar disk fren var.
Dört tekerlekte de disk fren var. Aynen, arkalar da aynı.
Aracımızda bakın şöyle.
Burada görüyorsunuz. Ya abi ledlere bayıldım ya. Baksana.
Aydınlatma, ambiyans çok güzel. İçinde de var ambiyans.
Çok güzel ya.
Bak içinde bir çeksene şöyle.
Bir bakayım abi içine de. Aman abi. Evet. Şöyle evet. Arkadaşlar bakın içinde de şöyle aydınlatma çok şık. Şöyle güzel bir vites değiştirici panelimiz var. Dörtlüler buradan yanıyor.
Dinçer, aracın şarjını merak edenler varsa ben şurada şarjlı araç var. Onu da bir gösterelim mi?
Gösterelim abi. Şunu ha, şu ekranı bir göstereyim ben arkadaşlar abi.
Ha sen ekranı mı göster? Göster.
Hemen oradan geçelim. Arkadaşlar bakın şöyle çok güzel bir multimedya ekranı da var.
Bluetooth bağlantısıyla telefona bağlanabiliyorsun.
Bağlanabiliyor musun?
Radyo var. Bak telefonla cevap verebiliyorsun buradan.
Oo harika. Oo çok güzel.
Şuradan ince ayar yapıyorsun. Telif yemeden sesi kapatalım da sıkıntı olmasın.
Aynen telif yemeden doğru söylüyorsun abi.
Vitesi görüyorsun şu şekilde.
Aha, çok harika ya.
Çok güzel. Aynen. Buradan fan açıyorsun. Burada ısıtma var. Şurada dörtlüleri yakıyorsun. Anahtar var burada.
Oo ana Oo harika.
Anahtarsız çalıştırma var. Tabii tabii.
Onu nasıl yapıyorsun abi anahtarsız çalıştırmayı?
Anahtar koltuğuna basılı tutuyorsun. Ortasında şey var. Start stop düğmesi var. Ona basılı tut.
Çok güzel.
Ahmet anahtarı versene be.
Çok güzel. Bir Ahmet abi anahtarı bir alabilir miyiz?
Ahmet.
Ahmet abi anahtarı vermiyor bize. <laughs> Arabasını çok sevdi.
Ahmet yanlış arabanın anahtarını verdin galiba Ahmet.
<laughs>
Araba çok olunca. <laughs>
Evet.
O şu ortadaki düğmeye basılı tutuyorsun. Bak şu an start stop basılı tutuyorsun.
Aha.
Kilitledi arabayı.
Kitledi.
Evet. Tekrar basılı tuttuğun zaman geliyor ambiyans ışıklarıyla beraber, çok hoş.
Aha. Oo harika ya. Abi gerçekten yani beklediğimden daha kaliteli çıktı araba ya.
Aynen. Ya şimdi malzeme kalitesi, yani malzeme kalitesi böyle çok şey değil.
Yakından görünce yani
Normal standart yani Çin arabalar ama adamlar yani izolasyonunu falan gene fena yapmamış.
standart. Bence bence de fena yani şu hani şekil falan böyle hani şuradaki dizayn falan bayağı hoşuma gitti benim.
Yani şimdi bu arabayı alan arkadaşımız da var, Umut Turan. Dün akşam mesela aradı beni.
Aha.
Arabayı almış, kullanmış, tur atmış.
Evet abi.
Frenleri biraz zayıf dedi.
Aha.
Ee, karanlıkta aydınlatması falan çok güzel dedi. Biz de arabayı bugün alacağız. İki gündür araba hazır, alamadık.
Tabii. Aha.
Biraz iş yoğunluğundan dolayı ne işimiz varsa.
Doğru bak. Ben de bayağıdan beri e, video çekemedim arkadaşlar.
Evet hastaydı Dinçer bu arada, geçmiş olsun arkadaşlar.
Rahatsızdım. Sağ ol abi.
Yani Dinçer hastaydı.
Teşekkür ederim.
Arkadaş aracın frenleri biraz zayıf dedi ama şimdi ilk sıfır aldığınız zaman frenler biraz e, zayıf oluyor. Sonra balatalar disklere oturduğu zaman daha iyi fren tutmaya başlayacak muhakkak ki.
Aha. Tabii.
Biz bunu alacağız, kullanacağız birkaç kullandıktan sonra kullanıp e, videomuzu da çekeceğiz.
Bence de.
Dinçer de çekecek.
İnşallah. Bir kullanım videosu çekeriz inşallah.
Yani aynen tabii hızlanması, işte ne bileyim e, son sürati, yokuş e, rampalardaki durumu falan, bunların hepsini iki kişiyle dört kişiyle deneyeceğiz inşallah.
Tabii. Aha. İnşallah abi. Sen zaten bayağı bir detaylı testini yaparsın. Ben de bir seninle birlikte şöyle bir sürüş testine çıkarım abi inşallah.
Yani şimdi şunu da söyleyelim. Almayı düşünen arkadaşlar varsa en kısa sürede alırlarsa mantıklı olur. Çünkü fiyat uygun.
Aha.
Yarın ne olacağı belli olmaz.
Çok doğru abi.
Çünkü şu anda lansman fiyatı.
Aha.
Bence insanlar bunu değerlendirsinler. Çünkü bir ay sonra bu arabanın fiyatı dört yüz bin lira üstünde olur diye tahmin ediyorum yani.
Kesinlikle. Ben bence de çok rahat olur.
Çünkü şu arkadaki mini eğimi geldiği zaman
Evet arkadaşlar, burada da Yuky Amy Mini var. Abi bunu peki e, şeyler, arka koltuklar komple yatabiliyor mu? Yani burayı mesela bagaj olarak kullanmak istese arkadaşlar yatabilir mi?
Yani bunu hiç düşünmedik. Bunu güzel düşündün. Hemen bir bakalım arkadaşlar.
Aha. Bir bakalım, evet. Çünkü hani adam belki şey yapar.
Evet, koltuk yatıyor.
Evet.
Büyük ihtimalle bu kalkmaz koltuk.
Aha.
Çünkü bu vidalı. Vidaları sökmek lazım öyle. Çünkü kalkmaz bu. Şurada vidaları var altta. Arkada da tırnakları var.
Evet abi.
Geçiyor o deliklere.
Aha.
Bunu söktüğün zaman bu şekilde, bakın hemen bir tane adam gördü bak.
Aha.
Meraklıları da çok elektrikli arabalar. Bak adam çekip bakıyor, araba inceliyor.
Çok güzel, evet abi. Kesinlikle.
Aracın,
Şarjını da gösterelim. Şu an şarj oluyor.
aracın şarjında bu şekilde bakın şurada kırmızı yanıp sönüyor. Dolduğu zaman yeşile dönecek.
Aha.
Böyle ev elektriğiyle. Şu aracın orijinal kablosu zaten aracın içinde var bu.
Tabii. Aha.
O şekilde yani. Sen gerisini hallet.
Normal cep telefonunu takar gibi arkadaşlar. Nasıl cep telefonunuzu evinizde şarj ediyorsunuz, elektrikli aracınızı da aynı şekilde şarj ediyorsunuz arkadaşlar.
Ya da sen.
Evet arkadaşlar, aracımızın motoru da burada. üç bin watt gücünde bir motoru var. Arkadan çekişli. Diferansiyelli sistem arkadaşlar. Bakın aracımız. Ama gerçekten dizaynı falan çok şık ya. Yani ben dizayn olarak aracı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Mehmet abi bir bagajı açabilir misin?
Bunda bagaj yok ki.
Şey, kapı burası açılmıyor mu?
Şu cam sadece açılıyor.
Ha, sadece cam açılıyormuş arkadaşlar. Evet, arka kısım olarak. Evet. Ha, sade burası açılıyor. Anladım. Anladım abi. Evet arkadaşlar, aracın arkası açılmıyor. Sadece bu cam açılıyor. Şurada da stop lambası var.
Burada zaten burada zaten şey var. E, bunun arkasında batarya var. yüz amperlik.
Aha, çok güzel.
Artı motor falan beyin meyin burada onlar var. Onun için bura bagaj olarak kullanılmıyor ama bagaj az önce gösterdik ön tarafta.
Evet arkadaşlar, bakın burada port bagaj kısmı da var aracımızın.
Frene basıp bırakayım mı?
Bir, bas, bir basıp bıraksana abi frene. Evet arkadaşlar, bakın şu an frene, evet. Frene basıp bıraktığımız zaman çok güzel bir şekilde aracımızın ışıkları. Bir de dörtlülere yaksana Mehmet abi.
Direksiyonun üstünde.
Çok güzel. Harika. Abi şu an e, bu kırmızı ledler frene basılı olduğu için mi yanıyor? Heh. Efendim? Park. Anladım. Yok, sönmedi. Ha, şimdi söndü. Heh. Evet.
Frene basıyorum. Bırakıyorum.
Evet.
Bastım. Şunu bıraktım. Şuradaki Ha, maviler mi? Ha, park lambası onlar ya.
Park lambasıymış arkadaşlar.
Bunlar fren lambası.
Evet, onlar fren lambası.
Geri vitese takalım.
Geriye tak bakayım abi. Böyle de uyarı veriyor.
Aynen. Ha, şu ortadaki mi yandı geriye bak diye. Ha, şunlar bak. Geri vites.
Aynen. Evet arkadaşlar. Bir şeye bir bakalım. Geri görüş kamerasına bir bakayım ben. Geri görüş kamerasını göstereyim ben size. Bakın böyle. Fena değil çözünürlüğü. Yani çok kaliteli değil tabii de hani arkayı görüyorsunuz en azından. Evet, biraz fazla ötüyor. Tekrardan ben bir şey yapayım. Şöyle sileceklerimiz. Şu an hava biraz yağışlı arkadaşlar. Şurada şöyle bir bölmemiz de var. Bir şeyler koyabileceğiniz. Sonra aracımızın camları elektrikli. Şurada bir cep bölümümüz var arkadaşlar. Evet, şöyle şurada bir cep bölümümüz de var. Emniyet kemerlerimiz takılı geliyor. Arkada da emniyet kemerlerimiz de var. Açılır bir tavanımız var. Cam tavanımız var arkadaşlar. Gayet güzel aracımız ya. Abi şu neydi? Mehmet abi şu.
Hangisi reis? Anahtar yeri kontak takmak için. İstersen buradan çalıştırıyorsun böyle.
Hı hı.
İstersen şeyden start stop tuşundan çalıştırabiliyorsun.
Evet abi.
Yani bence çok mantıklı olmuş.
Çok güzel. Bence de. Bence de çok mantıklı olmuş.
Çünkü bazı arkadaşlar mesela benim videoda görmüşlerdi. Anahtarı buraya takmışsın.
Hı hı.
İşte birisi dokunursa anahtar kırılır falan filan.
Hı hı.
Ama isteyen böyle şeyden de start stop tuşundan da çalıştırabilir.
Çok güzel. Bayağı Yuky Hector bayağı bu işe el atmış bu sefer bu araçta abi.
Mantıklı olmuş.
Ne dersin?
Ya Yuky aslında çok kötü arabalar getirmiyor ama işte e, birazcık hani montajdan kaynaklı herhalde.
Hı hı.
Yuky Hector ilk geldiğinde biliyorsun araba bayağı bir dikkat çekti.
Tabii.
Ama maalesef ki e, işte gevşek vidalar falan, frenler falan sıkıntısı yaşayanlar oldu.
Aynen, aynen.
Biraz montajına dikkat ederlerse sıkıntı olmaz yani.
Bence de. İnşallah.
İnsanlar rahat rahat kullanır yani.
Çok sağ ol. Abi güle güle kullanın tekrardan.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun reis.
Evet arkadaşlar. E,
Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bakın Dinçer
evet Mehmet abimin kanalı. Mehmet Bolan elli sekiz. Evet, Dinçer Karadayı.
Arkadaşlar yorumlara da merak ettiğiniz ne varsa yazın.
Aha.
Biz onun cevabını kesinlikle vermeye çalışırız. Çünkü bu araçla ilgili bir muhakkak ki e, yol testi, yani menzil testi, hız testi, rampa testi hepsini yapacağız.
Tabii. Aha. İnşallah.
Bunların en kısa zamanda.
Sen zaten bayağı bir detaylı yaparsın. Ben de bir sürüş testine katılırım abi inşallah sizinle birlikte.
Aynen. Ya beraber inşallah fırsat bulduğunda sen de <laughs> hasta olmazsan gene.
Evet. <laughs> İnşallah.
Bu ara hep de sen de hastasın yani.
Vallahi yeni iyileşiyor. Sorma. Sorma abi. Çok sağ ol.
Vallahi geçmiş olsun ya.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Ee, bizlere destek olmak için kanallarımıza abone olursanız çok sevinirim. Benim ve Mehmet abimin kanalına. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.